Demek ki TGS'de yapılacak ortak.
TÜBİTAK 4004 Doğa Eğitimi ve Bilim Okulları Destekleme Programı kapsamında desteklenen Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Orman Fakültesi tarafından yürütülen Kızıldağ Milli Parkı ve çevresinde Doğa Eğitimi 2 projesinin açılışı Gölcük Tabiat Parkı'nda gerçekleştirildi. Programı Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İbrahim Diler, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Orman Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yılmaz Çatal, Isparta Şehir Hastanesi Başhekimi Uzman Doktor Ruşen Keskin, davetliler ve eğitim alacak olan 25 öğretmen katıldı. Kahvaltıyla başlayan eğitimde açılış konuşmasını Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İbrahim Diler yaptı. Diler, açılış itibariyle 8 gün sürecek eğitimlerin ikinci kısmının ise 1 ila 8 Eylül arasında yapılacağını ifade etti.
Kızıldağ Milli Parkı ve çevresinde Doğa Eğitimi 2 konulu projemize hoş geldiniz. Efendim projemiz Orman Fakültemiz tarafından yürütülmekte. Bu kapsamda Doktor Öğretim Üyesi Sayın Yasin Ünal tarafından yine benzeri bir projemiz onaylandı ve bugün açılışıyla birlikte inşallah start vermekteyiz. Bu projemizde Kızıldağ Milli Parkı ve çevresinde doğa eğitimlerini özellikle Doğu illerinde ve yatılı bölge okulunda çalışan öğretmenlerimiz olmak üzere tüm öğretmen ve öğretmen adaylarımızın katılımı ile bu hafta ilk 8 gün 1-8 Eylül'de de ikinci etkinliğimizi bu kapsamda gerçekleştireceğiz.
Program açılış konuşmasının ardından proje yürütücüsü Doktor Yasin Ünal'ın konuşmasıyla devam etti. Doktor Yasin Ünal, Türkiye'nin sahip olduğu değerlerle dünyanın en önemli ülkelerinden bir tanesi olduğunu söyledi. Ünal, yürüttükleri projeye 1002 kişinin başvurduğunu belirtti ve eğitim alanının doğa olduğunu sözlerine ekledi.
Evet, ülkemizi, doğamızı, dünyamızı elbette ki insanlar olarak nimetlerinden faydalanmak durumundayız. Fakat faydalanma yaparken doğayı korumak, ülkemizi korumak ve dünyayı korumaktır arkadaşlar. Bunun için buradayız. Çünkü biliyorsunuz ülkemiz Türkiye sahip olduğu sosyoekonomik yapı, tarihi, kültürel değerler ve birçok özellikle arkadaşlar dünyanın en önemli ülkesinden bir tanesi. Bizim ilgilendiğimiz konu şu anda doğa. Türkiye'nin sahip olduğu Biyolojik, ekolojik özelliği Avrupa, Asya ve Afrika kıtasının tam merkezindeyiz. Coğrafi yapısı, konumu, taşıdığı habitat özellikleri itibariyle dünyanın en önemli ülkelerinden bir tanesi. Örnek vereyim. Hedef kitlemiz ilköğretim ve ortaöğretim öğretmenleridir ve kamu personeli oluşmaktadır. 1002 adet başvuru alınmıştır bu sene, bu dönem projemize ve Türkiye'nin her ilinden bir tane olmak üzere öncelikle doğu illerimizden olmak üzere 25 katılımcımız bugün buraya teşrif etmişlerdir. Doğanın ve doğa sevgisinin eğitimin her parçasına katıldığı, eğitimin dört duvara takılmayıp her yerin eğitim alanı, göl, su, dağ, taş, orman, her anın eğitim zamanı olduğu bir yaklaşımı benimsemektedir.
Toplumsal katkı sağlamak adına doğa projelerine önem verdiklerini belirten Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Orman Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yılmaz Çatal, 12 yıldır 4004 projelerinde yer aldıklarını ve önemli bir bilgi birikimine sahip olduklarını söyledi.
Biz bugün toplumsal katkı bakımından doğa eğitim projelerine önem veriyoruz. Geçmişten beri bizim fakülte olarak doğa eğitim projeleri konusunda önemli bir birikimimiz var. Yaklaşık 12 yıldır, yani 2008 yılından beri biz 4004 projeler içerisinde yer alıyoruz ve bu 4004 projeleri konusunda önemli bir birikime sahibiz. Bu 12 yıllık süre içerisinde yaklaşık 35 civarında projemiz TÜBİTAK tarafından desteklendi. Bu 35 projenin içerisinde biz 73 civarında etkinlik yaptık. Bu 73 etkinlikler vesilesiyle de 1675 tane mezunumuz, yani buradan bu proje eğitimlerini almış kişilerimiz şu anda Türkiye'nin değişik yörelerinde doğa eğitimi, doğayla alakalı eğitimler vermektedir.
Projenin paydaşlarından olan Isparta Şehir Hastanesi'nin başhekimi Ruşen Keskin ise yaptığı konuşmada, "Başınıza gelebilecek herhangi bir durum karşısında arkanızdayız, rahat olun" dedi.
Doğa eğitim etkinliklerinde oluşturabilecek olası yaralanmalarda, böcek sokmalarında ve gerekli sağlık hizmetlerinde size destek vereceğiz. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu pandemi süreci içerisinde doğanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlamış bulunmaktayız. Orada faaliyetlerinizde dikkatli olunuz ama başınıza gelecek herhangi bir durum karşınızda arkanızdayız. Rahat olun. Teşekkür ederim.
Konuşmaların ardından projeye destek veren kurum ve kuruluşlara Rektör İbrahim Diler plaketlerini verdi.
Çekiyorum Sayın Hocam.
Ardından önceki etkinliklerde çekilen fotoğraflarla hazırlanan sergi gezildi.
Bizim projemizden çıkan fotoğraflar.